Milliyet Gazetesi'nde arkadaşım Oktay Pirim'le birlikte Humeyni'nin cenaze törenine katılmak üzere Tahran'a gittik. Tahran'da yetkililer bizi bir otele yerleştirdiler. Yanılmıyorsam Lale Oteli'ydi. Dünyanın her yerinden yüzlerce hatta binlerce gazeteci gelmiş. Bu büyük cenaze törenini izlemek için kendilerine program yapıyorlardı. İranlılar da resmi program için gazetecileri yönlendiriyorlardı. 7 otobüs cenaze töreni sabahı gazetecilerin hepsini topladılar. Hepimiz bir araya geldik. Bizleri bu 7 otobüse yerleştirdiler. O arada biz bir akşam önce bir Türk'le tanışmıştık. Bu Türk bize, ben sizi cenaze törenine götürürüm. Hiç kimseyle temasa geçmeyin, kimseyi de dinlemeyin. Siz beni bekleyin demişti. Gözlerimiz onu ararken herkes otobüslere yerleşti. Bu arada o arkadaş geldi. Bizi aldı, otobüsten indirdi. Ve biz başka bir minibüsle, yanımızda sadece İranlı AP Ajansı'nın foto muhabiri bir arkadaşla birlikte minibüsle başka bir yerden yola çıktık. <clears throat> Cenazenin namazının kılınacağı, törenin yapılacağı alana doğru ilerlemeye başladık. Diğer arkadaşların bundan haberi yok. Dünyanın her yerinden gelen tüm bu foto muhabiri ve muhabir arkadaşları 7 otobüsle uzak başka bir yere götürdüler. Biz bütün engelleri aşarak o arkadaş aracılığıyla bütün engelleri aşarak cenazenin namazın kılınacağı yere kadar geldik. Orada bütün Arap ülkelerinden ve İslam ülkelerinden gelen temsilciler de vardı. Tören başladı. Humeyni'nin tabutu omuzlara alındı. Böyle yüksekçe bir yere bir büyük kabinin içine konacak ve oradan helikopterle alınacak, mezara götürülecekti. Humeyni'nin defnedileceği mezara götürülecekti. Biz tabutun çok yakınındaydık. Tabut bizden 5-10 metre yüksekte bir kaidenin üzerindeydi. Törenin bitiminde tabut omuzlara alındı. Gözyaşları arasında tabut tam o şeyin kabinin içine konacakken tabutun bir sağa bir sola eğilince kapağı açıldı. <clears throat> İçinden Humeyni'nin cenazesi düştü insanların üzerine. Ben bu olayı görüntüledim. Hemen tekrar o cenazeyi aldılar, tabutun içine koydular.
O büyük şeyin, cenazeyi koruyacakları şeyin içine alarak helikoptere bağlı bu konteyner havalandı, cenazeyi aldı götürdü. Bunu bir tek ben çektim. Bir de orada AP'den bir arkadaş vardı, İranlı. O çekmişti. O başka bir taraftaydı. Bizim karşı tarafımızdaydı. Olay benim üzerime, önüme tam düşmüştü. Biz Oktay Pirim'le yaşasın dünyalar bizim oldu. En iyi fotoğrafı biz çektik dedik. Hemen otele döndük. Tabii hemen derken o kalabalıktan, törenden nasıl kurtulduğumuzu anlatmak ayrı bir hikaye. Saatler sonra otele döndük. Filmimizi banyo ettik. Her şey hazır. Telefoto cihazımıza taktık. İstanbul'a bağlandık. Tabii nasıl bağlandığımız ayrı bir hikaye. Telefon hatları yok. Oteldeki santrala rüşvet veriyoruz. 100 dolar rüşvet verdik. Ve bize bir saat sonra sadece 3 dakika için telefon bağlama sözü verdiler. Benim her şeyim hazır. Telefotonun başında bekliyorum. Zamanımız geldi. Hadi dediler, süreniz 3 dakika. Ben en azından o renkli fotoğrafın sadece siyah beyazını geçip gazeteme bir fotoğraf atmak niyetindeyim. İstanbul'la konuştuk. Düğmeye bastım. Fotoğraf dönmeye başladı. 2-2,5 dakika sonra fotoğraf bitti. İstanbul'a seslendim. Ne yaptınız, aldınız mı, geldi mi derken bir dakika bakayım. Özür dilerim, kağıt koymayı unutmuşum dedi oradaki arkadaş. Dünya başıma yıkıldı. Hat kapandı. Tekrar bağlatmak istedik. Bize dediler ki en az 7-8 saat sonra belki bir 3 dakika daha şansınız olabilir dediler. Çektiğimiz fotoğraflar elimizde kaldı o zaman. Güncelliğini de kaybetti.